Günaydın, günaydın. Arkadaşlar, bunlar benim çiçeklerim. Ay maşallah, maşallah. Bak e, şemsiye çiçeğim. Fiskosların üstüne konur. Maşallah. Rabbim ne güzel yaratmış. Ne güzel. Bu cam güzelim. Ya ben sabahları buraya gelirim. Bu çiçeklerimle konuşurum. Konuşurum, konuşurum. Rabbim diyorum çok güzel yaratmış. Çiçeklerim. Bir tane balığımız var. Maşallah yedi canlı sanki. Kedi canı var. Üç gün yemek vermesen bir şey olmuyor. Ay şu sardunyama bakın arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar mı güzel. Maşallah. Büyüdükçe büyüdü, büyüdükçe büyüdü. Allah'ım esirgesin. Rabbim bir güzel kokuyor ki arkadaşlar. Mis mis mis. Bu çok çok rengarenk çiçekler açılır. Ee, soğan ekmişim, maydanoz ekmişim. Ama şu çiçeğim çok güzel. Hepsi güzel. Çok seviyorum çiçekleri. Sabahları benim arkadaşım çiçekler. Şu koronada çiçeklerimiz bizim can yoldaşımızdır. Görüşmek üzere.